Kurslar kısa sürede. Yardımcı olarak İnegöl mobilyasında kadın eli projesiyle kadınlar döşeme ustası olarak yetiştiriliyor. İş garantili kurslar kısa sürede iş hayatına başlamalarını sağlıyor. Projesiyle kadınlar döşeme ustası olarak yetiştiriliyor. İş garantili kurslar kısa sürede iş hayatı. İnegöl mobilyasında kadın eli projesiyle kadınlar döşeme ustası olarak yetiştiriliyor. İş garantili kurslar kısa sürede iş hayatına başlamasını sağlıyor. Tamam mı?
Yok yok. Gayet iyi.
Tamam. Evet hocam. Alabilirsiniz böyle. Hocam yalnız. Evet, siyah bant var mı? Bir şey var mı?
Yok işte. En fazla parlama yapıyor.
Şansa bak.
Şunları çekelim.
Evet Sayın Buyurun.
Evet, bilindiği gibi İnegöl mobilyanın başkenti. Dünyanın birçok ülkesine her gün İnegöl'den binlerce mobilya ihraç edilmekte. Biz de sektör temsilcileriyle yaptığımız görüşmeler neticesinde mobilya döşeme dikiş elemanı anlamında büyük bir talebin olduğunu gördük. Ve ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde İnegöl mobilyasında kadın eli projesi kapsamında kadınlarımıza bu alana yönlendirmenin daha doğru olacağını düşündük. Bu kursumuz istihdam garantili bir kurs. Bu kursu bitirdikten sonra bayan kursiyerlerimizin hepsi İnegöl'deki çok çeşitli firmalarda işbaşı yapacaklar. İnegöl'de ortalama bir döşeme ustasının aylık kazancının 10 bin ile 17 bin arasında olduğunu düşünürsek bayanlar için de çok güzel bir gelir kaynağı olduğunu düşünüyoruz. Biz ayrıca İnegöl, ülkemiz ekonomisine ve İnegöl iş gücüne katkıda bulunduğumuz için de ayrıca mutluluk duymaktayız.
Süper. Bak.
İkinci tekrarda daha güzel çıktı. Buyurun.
Merhaba, ben Fatma Kurşunel. Bugün burada Halk Eğitim Merkezi'nde mobilya döşeme kursundayız. Biz kadının gücünün her yerde olduğunu göstermek için buradayız. Böyle bir kurs açtığı için de Halk Eğitim'e çok teşekkür ederiz. Kadının giremeyeceği, yapamayacağı bir iş olamayacağını göstermek için bütün arkadaşlarımla birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Ve iş olanağının buradan belgelerimizi aldığımızda iş olanağının da sağlanacağını bildiğimiz için güvenli bir şekilde çalışıyoruz.
Peki bu genelde erkek işi olarak görünür İnegöl'de.
Evet, genelde öyle.
Nasıl değerlendiriyorsunuz, zor oluyor mu?
Hiç zannetmiyorum, zor olmuyor. Yani bizim için kadınlar daha titiz bir çalışma sağladığı için bence üstesinden gelir.
Tamam.